Efendim, hakemlerle ilgili bir deprem yaşandı bugün. Ekranda fotoğraflarını da gördüğünüz e, Cüneyt Çakır'dan başlayan ki FIFA kokartlı e, Şampiyonlar Ligi finali yönetmiş bir hakem Cüneyt Çakır'dan başlayarak e, on üç hakemin e, görevden alındığı e, ilan edildi bugün. E, Türk hakemliğinin yeniden yapılanma çalışmalarının birinci etabının tamamlandığını duyurdu Merkez Hakem Kurulu. E, Cüneyt Çakır, Ali Palabıyık, Abdülkadir Bitigen, Fırat Aydınus, Bahattin Şimşek, Burak Şeker, Suat Aslanboğa, Hüseyin Göçek, Mert Güzenge, Tugay Kaan Numanoğlu, Alper Ulusoy, Halis Özkahya'yı e, hakemlik listesinden çıkardı Merkez Hakem Kurulu. E, şimdi bu gerçekten e, futbol dünyasını hem de sezonun ortasında, sezonun bitmesine on hafta kala sarsan bir mesele oldu. Ee, evet, belki Merkez Hakem Kurulu'nda oralarda bu neden oldu, niye oldu, neden on hafta kala oldu, neden sezon sonu beklenmedi, niye bu kadar acildi, belki orada soruların cevapları var ama biz de halk arasında, sokaktaki vatandaşta, futbol severler için veya sevmeyenler için bu soruların cevapları yok. Acaba neler olacak? Diyor ki açıklamada, hem yaş sınırı hem de kulüplerin şikayetleri göz önünde bulundurularak Merkez Hakem Kurulu bu sezonu tamamlayacak hakemleri güncelledi diye bir bilgi geçmişler. Ee, Cüneyt Çakır bugün e, Twitter'da aldığımız bir bilgiye göre Rıdvan Dilmen'e ben görevden alındığımı e, ekrandan, televizyondan öğrendim demiş. E, belki de bu hakemlerin birçoğu öyle oldu ama belki de hepsine bunun bilgisi gitti. Şimdi yapılan açıklamaya göre e, işte Süper Lig'de düdük çalan bu on üç hakem artık devam etmeyecekler. VAR hakemi olarak dahi devam etmeyecekler. Peki e, daha sonra devam edecekler mi, hakemliği etmeyecekler mi? Orasını şu an bilemiyoruz ama e, kalan Süper Lig maçlarını yönetecek hakemler kimler? E, onlardan birkaçını sayalım. Yaşar Kemal Uğurlu, Halil Umut Meler, Atilla Karaoğlan, Arda Kardeşler, Erkan Özdamar, Ümit Öztürk, Mete Kalkavan, Ali Şansalan gibi e, hakemler. E, daha birçok hakemimiz var. Onlar kalan e, ligde hakemlik yapmaya devam edecekler. Gerçekten çarpıcı bir karar. Şimdiye kadar hiç olmamış, olağanüstü bir durum. E, tabii şaibe mi var sorusu gündeme geliyor burada. E, bu operasyonun zamanlaması çünkü oldukça e, ilginç. E, on hafta maç yönetmesinde bu hakemlerin on hafta daha maç yönetmesinde acaba ne sakınca vardı? Ne buna sebep oldu? Bakalım bu soruların cevaplarını belki de önümüzdeki günlerde öğreneceğiz, alacağız diyelim.